Haziran ayı belediye meclisimizin ikinci birleşimine başlıyoruz. Yoklama alıyoruz.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Koca İspir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgen, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergö, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman,
Arkadaşlar biz burada duymuyoruz hatibi. Lütfen.
Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaçlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özder, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Toplantı yeter sayımız vardır. Birleşimi açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı? Mazeret dilekçemiz var mı? Mazeret dilekçemiz yok. Arkadaşlar bir önceki meclis tutanakları tarafınıza dağıtıldı. Maddi hata itirazı olan var mı? Yoksa bir önceki meclis tutanakları oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Recai Bey'in mazereti varmış arkadaşlar. Herhalde çocuğu rahatsızmış, geçmiş olsun diyoruz. Recai Bey katılamıyormuş. Mazeretini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı?
Gündem dışı yok başkanım.
Gündem dışı maddemiz yoksa gündem dışı söz almak isteyen var mı? Buyurun Cemal Bey.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, sayın basın, saygıdeğer Adanalı hemşerilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. 9 Haziran 2017 yılında PKK'lı teröristler tarafından şehit edilen Aybüke Yalçın kızımızın şehadet yıl dönümü. Aybüke Yalçın kardeşimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum, mekanı cennet olsun. Değerli arkadaşlar, aslında bu konuşmayı yapmak istemezdim. Fakat Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın dünkü bir tören konuşmasındaki sözleri duyduktan sonra inanamadım ve şaşırdım. Başkan ne diyor? Tarih bana başka bir misyon yüklemiş. Ben partinin Millet İttifakı'nın az oy aldığı yerlerde çalışmak zorundayım. Orada oylarımı artırmak ve bu hükümeti, burayı söylüyorum arkadaşlar, hükümeti devirmekle ilgili görevimi yapmak istiyorum diyor. Ben de soruyorum Sayın Başkan, ne zamandan beri sizin asli göreviniz hükümeti devirmek oldu? Ne zamandan beri misyonunuz hükümeti devirmek oldu? Ne zamandan beri Millet İttifakı Belediye Başkanlarının görevi hükümeti devirmek oldu? Ben de buradan Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı Meclisi'nden şunu söylemek istiyorum. Cumhur İttifakı bu hükümeti devirmeye gücünüz, Cumhur İttifakı'nı ve bu hükümeti devirmeye gücünüz yetmez. Arkasında Yüce Türk milleti vardır. 27 Nisan muhtırası, MİT muhtırası, Gezi olayları 17-25 Aralık 15 Temmuz deviremedi. Bu senaryoyu çok gördük. Bu hükümet devirmek için vatandaşa kurşun atanların aldıkları dersi görüyoruz. Cumhur İttifakı bizim için tek hedefimiz var. O da Millet İttifakı belediyelerini geldikleriyle göndermek ve bu güzel Adana'yı 2024 yılında yeniden hak ettiği hizmete kavuşturmaktır. Bunu hep birlikte başaracağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Ozan Bey.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, çok kıymetli Adana hemşerilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evladı kaza geçiren Recai Mercimek Bey'in de acil şifalar diliyorum evladına buradan.
Evet. Cemal Bey biraz değindi. Ben de size bir kısa bir video seyrettireyim. Çok kısa bir dinleyelim lütfen.
Tarih bana başka bir misyon yüklemiş. Ben partinin, Millet İttifakı'nın az oy aldığı yerlerde çalışmak zorundayım. Orada oylarımı arttırmak ve bu hükümeti devirmekle ilgili görevi yapmak durumundayım.
Evet kıymetli arkadaşlar. Başkan burada yok ama başkanın sesini de duymuş olduk böylece. Şimdi Sayın Başkan, sesimiz sana kadar ulaşır mecliste olmasan da. Öncelikle sizin göreviniz Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Yani Adana'ya hizmet etmek. Bu amaçla seçildiniz. Bu göreve aday oldunuz. Gelelim son 3 yılı bakalım. Adana'ya ne yaptınız? Birçok projeyi yarım bıraktınız. Kendiniz tek bir projeye başlayamadınız. Adana'da hizmet kelimesi unutuldu. Taş üstüne taş koyamadınız. Sonra kalkıyorsunuz, meydanlarda, meydanı boş buluyorsunuz. Gerçekten de boş meydanlara seslenerek diyorsunuz ki tarih bana hükümeti devirme misyonunu yükledi. Sayın Başkan, sizi şiddetle uyarıyoruz. Kalan 2 yılınızda bari Adana'ya hizmet için uğraşın, siyasetle uğraşmayın. Siz siyaset yapmak istiyorsanız önümüzde milletvekili seçimi var. Görevi aday adayı olarak bırakın, Adana'nın önünü daha kısa sürede açın. Yoksa zaten 2024 yılında görevi bırakacaksınız ama ekstra bir yıl daha Adana'ya kaybettirmeyin. Tarih size nasıl bir misyon yükledi bilmiyorum. Ancak şu açık ve net. Tarih size Adana'nın 5 yılını heba eden başkan olma misyonunu yüklemiş. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Var mı söz almak isteyen? Buyurun Cemal Bey. Cemal Bey diyorum. Serdar abi buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, öncelikle Sayın Recai Mercimek geçmiş olsun diyorum. Sanıyorum çocuğuyla ilgili bir kaza olmuş. Umarım ciddi bir sorunu yoktur. Bir an önce sağlığına kavuşur. Yine Cemal Bey'in değindiği gibi bir Aybike öğretmenimizle ilgili tekrar saygı ve rahmetle anmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, tabii ki Sayın Başkan adına burada cevap vermek gibi bir misyonum yok. Ancak başkanın şahsından da öteye siyaseten yapılan eleştiriler karşısında da bir takım şeyler söyleme ihtiyacı hissediyorum. Şimdi görüyorum ki uzun bir zamandır olduğu gibi, genel siyasette olduğu gibi bizim yerel siyasetteki yer alan arkadaşlarımız da mağdur edebiyatı üzerinden iş götürmekte oldukça heveskarlar. Yani söylenen her sözden, geliştirilen her politikadan bir mağduriyet çıkarıp bunun üzerinden bir puan toplama hevesi içerisine giriliyor. Dinle, dinle kardeşim. Ya burada dinleyeceksin kardeşim.
Arkadaşlar.
Dinleyeceksin ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Dinleyeceksin. Hakaret mi ediyorum sana? Yok. Küfür mü ediyorum?
arkadaşlar, sessiz olun.
Yok. Neyine karşı çıkıyorsun? Siyaseten söylüyorum. Sen bu kürsüde ama böyle şey olur mu?
Sakin sakin Sayın Başkan.
Burada siyaseten eleştirinizi yapıyorsunuz. Ben siyaseten söyleme girince de beni susturmaya kalkıyorsun.
Hayır.
Ben de gerçekleri konuşacağım. Nereden biliyorsun?
Arkadaşlar,
Mağduriyet canım. Bir sözden darbe iması getiriyorsun. Aynen diyorsun. Bak işte bunu yapıyorsun.
arkadaşlar, söz alıp öyle konuşalım arkadaşlar.
Yıllardır darbe söylemi üzerinden politika yapıyorsun. Burada da yaptığın ima bu. Ben söylediğinize tek bir karşılık verdim mi burada? Haksız bulduğumu söylememe rağmen ben seni dinledim. Varsa benim haksız söylediğim sen de bunu söylersin. Niye beni söndürüp susturma çabasına giriyorsunuz? Ya ama böyle şey olmaz. Kürsüye çıkıyorum, susturuyorum. Ben burada saygıyla dinliyorum. Ben de katılmadım söylediklerinize. Ya demagoji yapmaya gerek yok.
Evet,
Demagoji yapmaya gerek yok. Demagoji yapmaya gerek yok.
evet arkadaşlar, dinleyelim Sayın Hatip.
Şimdi yerel yönetimlerin, genel yönetimlerin yerel yönetimlerden geçtiğini söyleyen sizsiniz ve partinizin genel başkanları oldu her zaman. Şu da bir gerçek ki yerel yönetimlerin başarısı ve başarısızlığı genel seçimleri de doğrudan etkileyen bir faktördür. Bunu her zaman siz de söylüyorsunuz. Elbette ki burada Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin başarısızlığı genel seçime de yansıdığı gibi başarıları da genel seçime otomatikman yansıyacaktır. Kastedilen budur. Adana Büyükşehir Belediyesi'nde Zeydan Karalar'ın başarısızlığı varsa bu genel seçime yansıyacak. Başarılı olursa partisinin iktidara gelmesine de hizmet edebilecek bir etkendir. Kastedilen budur.
Hükümetleri devirmek, elbette ki her muhalefet partisi var olan bir hükümetin devirmek derken aklınızda hemen onu çevirerek darbeye getirmek değildir. Siyasilerin hükümeti devirmek suç değildir. Her siyasi parti var olan bir yönetimi devirmek ister. Bu devirmeyi siz özellikle bir askeri müdahalede darbe diye, işte kastettiğim buydu sizin lafınıza karşı çıktığım benim. Niye yapıyorsunuz? Aynı şekilde yıllarca da aynı söylemler defalarca kullanılmıştır. Yani bu mecazi anlamda kullanılan bir sözün arkasına sığınılarak bunu yapabilmek. Elbette ki öyle bir misyonu kendinde görebilir. Çünkü partisinin başarısının da kendisinin başarısından geçtiğini ifade etmeye çalışıyor burada. Ayrıca ne belediye başkanlarımız ne söyleyeceğini, nerede ne yapacağının iznini de sizden alacak değil. Varsa burada siyasi bir handikapı, yanlışı zaten kamuoyu bunu takdir eder, sandıkta da bunun bedelini ödetir. Yani buradan farklı noktalara devirmek üzerinden bir söylemden hareketle bu işi başka noktalara çekmeyin. Elbette ki Adana'ya hizmet edecektir. Adana'ya hizmet edip edemeyeceğinin de takdirini günü geldiğinde bu vatandaş verecektir. Değerli arkadaşlar, dün partimiz ve kendim adıma da üzücü bir haber almıştım. Buna da değinmeden geçemeyeceğim. İlçe başkanlığım döneminde partimizin genel sekreterliğini yapan, geçmişte de bakanlığımızı yapmış olan Sayın Tarhan Erdem'in ölümünü de vefatını da üzüntüyle öğrenmiş buluyorum. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Başka söz almak isteyen? Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkan, saygıdeğer divan, çok kıymetli belediye başkanı arkadaşlarım, belediye meclis üyelerimiz, basınımızın güzide temsilcileri ve bizi dinleyen Adana kamuoyu. Bugüne kadar 13 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. 2 dönemdir de Adana Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesi olarak görev yapıyorum. Hiçbir zaman yürütmede olan bir belediye başkanı arkadaşımla ilgili hiçbir zaman bir belediye başkanı mevkidaşı olarak bir şey söylemedim. Ancak dünkü konuşmayı çok yadırgadığımı ve Seyhan abinin de mecazi anlamda kullanıldığı dediği şeye net bir yaklaşımla yaklaşmak için söz almış bulunuyorum. Hepimiz kamuyu ve halkımızı temsil ediyoruz. Seçildiğimiz andan itibaren sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu aldığımız seçmenleri değil, bu ülkede yaşayan her partinin seçmenlerini temsil eden ve hepsine karşı da görevle ilgili sorumluluklar olan belediye başkanıyız. Söylediğimiz her sözü mecazi anlamındaysa da aslıyla da net ortaya koymak lazım. Dün Zeydan Başkan kendisine böyle bir misyonun yüklenildiğini söylüyor. Bu misyonu kimin yüklediğini biz aslında merak ediyoruz. Hakikaten kim yüklemiş bu misyonu? Eğer ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu misyonuna yüklemişse, o zaman mecazi anlamında diye Seyhan abinin kurtarmaya çalıştığı cümlenin ben netliğini ifade edeyim.
Yani oradaki mecazi anlamda bulunduğu, temel attığı yerdeki insanların düşünce yapısı, yaşayış farklılıkları ya da oradaki kimlik yapılarına göre ifade edilen bir cümle ise, yani size hizmeti az getiriyorum, kusura bakmayın. Bunun için benim bir misyonum var. Pozantı'yı, Aladağ'ı, yani bize vermemiş olan Tufanbeyli'yi almak için benim oralara daha çok hizmet götürmem bir mecazi anlam değil, bir hem hizmetin kategorize edilmesine sebep olmaktır. O zaman ben de diyorum ki benim 3 yıldır Hüseyin Söz'ün öbür taraftan başlatıp getirdiği Pozantı, Gökbez, Armudoğlu'ndan başlayıp 2 senedir bir karınca yuvası gibi gidilen Kızıldağ, Armudoğlu yolunu bitirmemenin sebebi nedir? 3 yıldır bu kürsüde defa kez ifade ettim. Aladağ, Pozantı arasında, Hamidiye, Çamlıbel arasında 54 kilometre yolun 3 yıldır söylememe rağmen sathi kaplamasının yapılmamasının sebebi o zaman bu yüklenen misyon mudur? Yani biz, hayır hayır lütfen, lütfen ben belediye başkanı olarak ifade ediyorum. Şu an tutanaklara her şey giriyor. Sizin de girdi, benim de giriyor. Şimdi şunu söylüyorum Seyhan Bey.
Arkadaşlar sessiz olalım.
Bakın ben bugüne kadar hiçbir belediye başkanımızla ilgili burada bir şey konuşmadım. Hiç şahit de olmamışsınızdır. Net bir şey ifade ediyorum. Kategorize etmeyeceğiz bu insanları, ayırmayacağız. Arabı, Kürt'ü, Türk'ü, Yörü'ü biz biriz, biriz. Orada başka bir şey konuşup burada başka bir şey... Lütfen, lütfen beni dinleyin.
Arkadaşlar,
Beni dinleyin, saygılı olun. Beni dinleyin ve saygılı olun. Ben saygıyla dinledim ve konuşuyorum şu anda. Söz aldım. Ben bir ilçeyi temsil ediyorum. Ben bir ilçeyi temsil ediyorum. Eğer ki, hayır olmayanı değil. Dün, Seyhan Bey saygılı ol.
arkadaşlar, arkadaşlar sessiz olalım.
Seyhan Bey saygılı ol. Seyhan Bey saygılı ol. Sen bana böyle yapıyorsun, ben de sana yapıyorum. Saygılı ol. Saygılı ol.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar.
Dün burada bütün meclis şahit. Lütfen Askeri abi. Dün burada bütün meclis şahit. Zeydan Karalar Başkan, belediye başkanlarını ve grup sözcülerini topladı. Soner Başkan da sonradan geldi. Ne dedi? İlçelerimizle ilgili bir toplantı yapalım dedi, değil mi? Yani ve o toplantının hemen sonrasında böyle bir şey söyleniyorsa o zaman benim bölgeme yapılacak yatırımla ilgili bir hesap kitap meselesi var. Yani biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz samimiyiz. Biz samimiyiz, samimiyiz. Bundan net olun. 3 yıldır söylediğim bir Çamlıbel yolunun sathi kaplaması bile yapılmıyorsa ben samimiyim. Ben netim. Eğer Armudoğlu Kızıldağ arası karınca yuvası gibi bir tane dozerinizle şu kadar şu kadar yol giderek hala hiçbir şey yapılmamışsa bunu benim konuşma hakkım var. Bunu söylemeye çalışıyorum. Zaten bununla ilgili yarın Ergün Bey'in başkanlığında bir toplantı yapacağız. Başkan bununla ilgili talimat verdi. İlçelerle ilgili gerçekten yapılabilecek sorunlar neyse yapabileceğimiz yapamayacağımız denildi. Ama baktığınız zaman, dünkü konuşmaya baktığınız zaman bu toplantının maksadının ve amacının farklı olduğunu görüyoruz. Onu biz de tabii değerlendireceğiz. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun başkanım.
Arkadaşlar sessiz. Arkadaşlar. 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 Hatibi dinleyelim lütfen.
Sevgili arkadaşlar, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Buyurun, buyurun.
Ben tabii bu sözü alırken meclisi hayretle izliyorum. Dün başkanın o konuşmasını ben sosyal medyada izleme fırsatı buldum. Ama burada konuşanlara bakınca oradaki konuşmalarla hiç bağdaştıramadım. Başkan oradaki halka, vatandaşa gelemediğiniz, zaman ayıramadığınız Seyhan Belediye Başkanlığı zaman lütfen herkes o konuşmayı incelesin. Yani konuşmalarımızı yaparken olmayan arkadaşlar var, dinlemeyen arkadaşlar var. Oradaki vatandaşa gelemiyorum, zaman ayıramıyorum, bundan dolayı üzüntülü olduğunu ve orada bulunan insanların birçoğunun da kendi akrabası olduğu halde bunlara zaman ayıramadığını ve o konuşmasında şunu söylüyor. Burada sadece benim akrabalarım yok. Adana'nın tamamı benim akrabamdır. Adana'nın tamamına sahip çıktığını söylüyor. Tam tersine buradan söylenenlerin tam tersini başkan ifade ediyor. Lütfen herkes o konuşmayı incelesin. Daha sonra yarın tekrar konuşun. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Başka gündem dışı söz almak isteyen yok. Gündeme geçiyoruz.
Evet, gündemin 6. maddesi Çukurova ilçesi Karahan Mahallesi'nde açılan parka isim verilmesine ait bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor, AB ve Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 7. maddesi Alanlar İmar Yönetmeliği'nin 69. maddesine istinaden hazırlanan bir yönetmelik taslağı, İmar ve Bayındırlık, Ulaşım, Eğitim ve Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 8. maddesi Karataş 1500 hektar alana yönelik hazırlanan 1/1000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Turizm ve Sanat, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 9. maddesi Kozan ilçesi Tufanpaşa Mahallesi'ne dönük 1/1000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 10. maddesi Kozan ilçesi Tufanpaşa Mahallesi ile ilgili 1/1000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Kentsel Yenilenme ve Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 11. maddesi İmamoğlu Saygeçit Mahallesi'ne dönük 1/5000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 12. maddesi Kozan ilçesi Akçalıuşağı Mahallesi Göklü Göller Yaylası'na dönük hazırlanan 1/1000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 13. maddesi Seyhan ilçesi Karasoku Mahallesi'ne dönük 1/5000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 14. maddesi Seyhan ilçesi Şakirpaşa Mahallesi'ne dönük 1/5000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlık, AB ve Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 15. maddesi Seyhan ilçesi Adırlı Mahallesi'ne dönük 1/5000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 16. maddesi Seyhan ilçesi Hadan Mahallesi'ne dönük 1/1000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlık, AB ve Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin bundan sonraki maddelerinin bir sonraki oturumda görüşürüz.
Bir sonraki oturumun 10 Haziran 2022 Cuma günü saat 11.30'da toplanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler 11.30 arkadaşlar. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.